Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. otuz Haziran iki bin yirmi beş günlerden pazartesi arkadaşlar. Bir hafta tatil sürecinden sonra arkadaşlar tatildeydik biliyorsunuz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günün ilk montajı Keçiören Kuşcağız'dayız. Eski kombimiz vardı. Demir döküm maden, onu sökerek onun yerine Baymak Lunatec beş yıl garantili kombimizin montajını yaptık. Güzel bir şekilde alt bağlantılarını komple değiştirdik. Yanına iki amper sigortamızı taktık. bir metre ilave bacamız var. Tavana sıkı kelepçemize bağladık. Kombimizin altına yoğuşma giderimize havalık koyarak şöyle T açık ağız, şöyle aşağı doğru kapı eşiğinin önünden güzel bir şekilde kelepçe atarak lavabo giderimize şuraya çatal atıp arkadaşlar peperece boruyla güzel bir şekilde yoğuşma giderimizde estetik bir şekilde çektik. Ocağımızın vanası yoktu. Şuradan itibaren söktük. Şöyle paftada diş açıp vanamızı koyduk. Yeni hortumumuzu taktık. Mermerimizi deldik. Ocağımızı bağladık. Gaz kaçak testimizi yaptık. Kaçağımız yok. Şöyle saatimizin oradaki test dirseğimiz yoktu. Test dirseğimizi taktık arkadaşlar. Şöyle işte dediğim gibi kaçağımız yok. Şu an projemizi gönderdik. Her şeyimiz hazır. Müşterimize hayırlı olsun. Kendisi Çorum'da. Yine satılmış abimiz vardı. Yeni Mahalle Demetevler'de. Onun arkadaşıymış arkadaşlar. Onun tavsiyesi üzerine bugün de bu müşterimize taktık. Satılmış abimin arkadaşına. İsmini unuttum. Buradan satılmış abime de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Müşterimize de tekrardan hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Satılmış abimize de aynı kombiyi takmıştık. Yine Baymak Lunatec takmıştık. Şöyle güzel bir montaj oldu. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her marka model kombi satışımız, montajımız, proje işleri var arkadaşlar. İddia ediyoruz. Kombi işi, tesisat işi kesinlikle bizim işimiz. Bir her yerden teklif alabilirsiniz. Herkesten her marka model biz de satıyoruz. Kesinlikle dediğim gibi bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bu işin doktoru, uzmanı biziz. Örnek videolarımız var fazlasıyla binlerce arkadaşlar. iki bin küsür mü üç bin küsür YouTube kanalımızda bir her marka modelin videosu var. Oradan hepsini izleyebilirsiniz. Uzun süredir videolarımızı ekliyoruz YouTube kanalımıza. iki bin sekizde YouTube kanalımızı açmıştık. Oradan her türlü kombinin iç tasarım videoları, montaj videoları, dikey bacalar, istediğiniz kazan montajları, her şey var. Oradan bakıp takip edebilirsiniz bizi. Sizinle de çalışmak isteriz. Kombilerinizi takmak isteriz. Yeni ev aldıysanız oranın proje işlemleri, saat takma işlemlerini hepsini yaparız arkadaşlar.
Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Tekrardan müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansınlar. Görüşmek üzere yarınki montajımızda. Öğleden sonra eksik işlerimiz var. Birkaç tane doğalgaz saati takacağım. İşte birkaç eksik işimiz vardı. Onları halledeceğim. Yarın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, yarın neredeydik? Bita işin ilk sabah işimiz İncek'te arkadaşlar. Gölbaşı İncek'te yine bir Lunatec montajımız var. Sabah orada görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.